Kurtarın bizi, kurtarın bizi. Aa, çocuklar, bir yerden kurtarın bizi, kurtarın bizi diye sesler geliyor. Allah Allah. Kurtarın bizi, kurtarın bizi. Aa, Cry Baby, sen mi kurtarın bizi, kurtarın bizi diye bağırıyorsun? Hayır, ben bağırmıyorum. Peppa, sen mi bağırıyorsun? Hayır, ben de bağırmıyorum. Allah Allah. Ay çocuklar. Kurtarın bizi, kurtarın bizi. Ah, çocuklar, bu da ne böyle? Bu bir kafes mi? Aa, inanmıyorum. Aa, içinde pijamaskeliler var bunun. Sizi buraya kim hapsetti böyle? Ay, nasıl kurtaracağım ben sizi bunun içinden? Allah Allah. Kapılar açılmıyor mu? Ay, açılmıyor. Ay çocuklar, ben bu kapıların anahtarı nerede bilmiyorum ki. Yoksa sizi Romeo mu buraya hapsetti? Ay inanmıyorum çocuklar. Nerede acaba bunun anahtarları? Cry Baby, sen biliyor musun bu kafesin anahtarları nerede? Hayır, bilmiyorum. Romeo aldı götürdü. Hay Allah ya. Çocuklar, gelin bunun anahtarlarını arayalım beraber. Hay Allah ya. Aa, burada bir çadır var çocuklar, gördünüz mü? Kocaman bir çadır. İçinde kim var? Aa, Barbie. Barbie, sen sarı, mavi, kırmızı renkli anahtarlar gördün mü? Hayır, görmedim. Ben bebeğimle beraber tatil yapıyorum. Hay Allah ya. Çadırın bir yerlerine saklamış olabilirler mi? Of, çocuklar nerede acaba? Şöyle altlarına da bakalım. Ah, çocuklar, mavi anahtarı buldum. Ay, kedi çocuğu çıkartabileceğim içinden. Gel bakalım kedi çocuk. Seni şimdi çıkartacağım. Merak etme. Ah, açıldı. Kapı açıldı çocuklar, kapı açıldı. Ah, gel bakalım kedi çocuk. Ee, kedi çocuk çıktı çocuklar. Ama diğerlerini çıkartmam için diğer anahtarları da bulmam lazım. Sarı ve kırmızı anahtarı. Hadi gelin bulalım bakalım. Gel bakalım kedi çocuk, sen nereye sakladıklarını gördün mü Romeo ile Ay kızının? Hayır, görmedim. Hay Allah. Bakalım bunların içinde olabilir mi? Hayır, burada yok. Gel bakalım. Burada mutfak. Mutfağın çekmecelerinde olabilir mi? Hayır, buraya koymamış. Hay Allah ya. Nereye koymuş olabilir acaba çocuklar? Şu Defne'nin oyuncak çekmecelerine bir bakalım. Burada yok. Hay Allah ya. Burada da yok.
Burada da yok çocuklar. Of, nerede bu anahtarlar, nerede? Hay Allah ya. Buraya bir de bakalım. Yok, burada da yok çocuklar. Bu kutuların içinde değil anladığım kadarıyla. Aa, burada bir ocak var. Bakın. Ah, burada bir tane kapak var. Çocuklar. Ah, kırmızı anahtarı da buldum. Hadi gel, gel. Baykuş kızı kurtaralım. Koş, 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 koş. Gel bakalım baykuş kızı kurtaralım beraber. Baykuş kız, şimdi seni kurtaracağız. Bekle bakalım. Evet. Bakalım açıldı mı? Aa, açılmadı çocuklar. Tekrardan deneyelim. Açıldı, açıldı. Baykuş kız gel bakalım, gel gel. Gel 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 gel. Çocuklar, baykuş kızı da kurtardık. Kedi çocuk, baykuş kız, bir tek kertenkele kaldı. Kurtarın beni, kurtarın beni. Ay, hadi gidelim çocuklar. Kertenkele çocuğu da kurtarmamız lazım. Hay Allah ya. Anahtarın sarı olanını bulmamız lazım. Acaba yatak odasına bir yere mi sakladı? Bakalım şöyle. Yok çocuklar, yok, hiçbir yerde yok. Nasıl bulacağız? Hay Allah ya. Ah çocuklar, gördünüz mü? Romeo ile Ay kızı buraya saklanmış. Sessiz olup sarı anahtarı bulmamız lazım. Onlar duyarlarsa kertenkele çocuğu sonsuza kadar hapsedebilirler. Ah, kedi çocuk, baykuş kız, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Evet, işte burada. Sarı anahtarı bulduk. Hadi gelin, gelin. Kertenkele çocuğu da çıkaralım. Hadi gelin, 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 gelin. Evet, kertenkele çocuk, dur dur dur. Seni şimdi çıkartacağım, merak etme. Dur bakalım. Evet. Ah, açıldı mı? Ah, açıldı, açıldı. Gel bakalım kertenkele çocuk, gel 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 gel. Gel. Evet çocuklar. Kedi çocuk, kertenkele ve baykuş kızı kurtardık. Gördünüz mü? Onları kurtardım. Romeo onlara tuzak kurmuş. Buradaki kafese hapsetmiş. Ama ben onları kurtardım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.